Azerbaycan'a gideceğiz şimdi sevgili seyirciler. Vaka sayıları kısa süre içerisinde 4 katına çıktı. Azerbaycan'da yılın ilk günlerinde 200'ler düzeyindeydi günlük vakalar. Ama bugünlerde 800'ü aşmış gözüküyor. Hemen dönelim Bakü'ye. Fatih Avanos'la konuşacağız salgındaki gelişmeleri. Son derece dikkatli olmamız gereken bir süreçten geçiyoruz. Sabah saatlerinde Taşkent'le konuştuk. Muhabir arkadaşımız Şahrukbek Alimov da Omikron'la tanıştım sanırım dedi bize. Tabii hastalık kol geziyor hemen her yerde ve son derece hızla yayılıyor. Özellikle son varyant Azerbaycan'da da bunun etkilerini gördük. Nedir detaylar bugüne ilişkin senden alalım.
Azerbaycan yeni yıla yılbaşında oldukça keyifli, eğlenceli ve güzel bir atmosferde girmişti ve o günlere döndüğümüzde sizin de ifade ettiğiniz gibi günlük ortalama 200 vaka görülüyordu ve herhangi bir yeni tedbir gereksinimi hissedilmemişti ülkede. Ancak birinci haftasından sonra yeni yılın ilk omikron vakası da yine bu ekranlardan duyurmuştuk. Azerbaycan'da tespit edilmişti. Tespit edilir edilmez son bir haftaya baktığımızda Azerbaycan'da 4 katına varan artışlar görülüyor yeni vakalarda. Son 24 saatte 808 yeni vaka tespit edildi 10 milyonluk Azerbaycan'da. 369 kişi sağlığına kavuştu. Maalesef 11 vatandaş hayatını kaybetti. Ülkedeki toplam vaka sayısı 625 bine yükselirken sağlığına kavuşanların sayısı da 608 bin oldu ve hasta sayısı şu an itibariyle artık aktif hasta sayısı hatırlarsınız 2 hafta önce 4 binlerdeydi. 4 bin kişi koronavirüsle mücadele ederken bugün bu rakam 8691'e yükseldi ve koronavirüs dolayısıyla hayatını kaybedenlerin sayısı da artık 8521 oldu. Aşı uygulaması hafta sonu biz de 4. aşımızı yaptırdık Azerbaycan'da. Hızlı bir şekilde artıyor. Son 24 saatte 23.587 aşı yaptırıldı. Bunların çoğunluğu bizim de yaptırdığımız gibi hatırlatma dozları olarak geçen 3. ve 4. doz aşılar. 6 ayı geçmemesi gerektiğini Azerbaycanlı makamlar uyarıyor ve 6 ayın üzerinde vakit geçtiği zaman da yeniden aşı uygulamasının baştan başlayacağı yine uyarılarında bulunuyor. Son 24 saatte ifade ettiğimiz gibi 23 bin aşının 18.944'ü hatırlatma dozu olarak gerçekleşti ve ülkede toplam aşı uygulaması da 11 milyon 672 bine ulaştı. Bunların da yine 1 milyon 750 bini 3. ve 4. doz aşıyı oluşturduğunu söyleyelim. Hava sıcaklığı son günlerde özellikle son 5 günde ciddi oranda düştü Azerbaycan'da. Sıfırlara yaklaşan sıcaklıklar. Sabah saatlerinde yine başkent Bakü'de karla karışık yağmur vardı ve ülkenin yüksek kesimlerinde de gerçekten her taraf beyaz örtüye bürünmüş durumda. Özellikle Azerbaycan'ın işgalden kurtardığı Karabağ'da yüksek kesimler tam anlamıyla beyaza bürünmüş durumda. Ekipler orada kapanan yolları açıyor. 24 Ocak'tan itibaren Azerbaycanlılar, siviller de artık Karabağ'a gitmeye başlayacak. Günübirlik turlar başlayacak. Bu yüzden de ekipler orada 24 saat vardiya usulü çalışmalarını sürdürüyor. Tabii Ülkenin kültürel başkenti Şuşa'ya bakacak olursak orada da Cıdır Ovası'nda ve yine Şuşa'nın şehir merkezinde tam anlamıyla beyaza büründüğünü ifade edebiliriz ve Bakü'ye 1,5 saat mesafede bulunan Şamahı'da özel bir hayvanat bahçesi var. Mihriban Aliyeva'nın yaptırdığı. Orada Güney Amerika'dan gelen özellikle alpakalar ilk kez karla karşılaşması ve ortaya çıkan görüntülerde yine burada Azerbaycan gündemine oturmuş durumda. Birçok insana tebessüm ettiren görüntüler vardı. İfade ettiğimiz gibi sıcaklıklar son bir haftadır oldukça ciddi bir oranda düştü. Bununla yine paralel olarak da koronavirüs vakaları artışları devam ediyor ve Azerbaycan'da yetkililer bu anlamda tüm tedbirleri almış durumda. Coşkun Özen.
Fatih Avanos aktardı. Bakü'den Azerbaycan'da salgında son durumu sevgili seyirciler.